Ay ñu woon assez, xamuñu woon lu bëri quoi. Moo tax ñoom ñu joxe fatwa fay imam.
Sen doldur yanıma bu
Mais à part looloo tax quoi, mais xam nañ du lu normal ñuy fay imam.
Am na fii au Sénégal ay mosquées yoo xam ne l'imam est payé par les gens de la cité. Cité bu nekk fële booru prison Colachap jëm booru Sicap ba ay Castor, seen imam yi ah.
Manası
Yine de
Même pas ma am na ñeneen ñoo xam ne
Bugün sabah namazından sonra
voilà, ñoom ñooy daje di fay imam.
O bölgede yaşayan
bulunduğumuz caminin imamı ve yanındaki cemaatten birisini sabah kahvaltısına davet ettik.
toplayıp
Şu anda sohbet yapıyoruz.
Ama veriyorlar.
Ya tamam.
Şu anda şu karşıdaki caminin imamı, her sabah namazında beraber namaz kılıyoruz.
Olacak, çok bilgili olacak. Hem kendi işi olup camide <clears throat> Allah rızası için hizmet yapacak. Böyle adam kaç tane çıkacak?
Onu
Yetmiyor yani.